Deliler, yani Behlül deli. Deliler ve onların imamlarının bilinmesi mevzusuna geldik. Bakalım bu Behlüller kimler, kimlermiş bu deliler? Bizim bildiğimiz deliler mi, başka deliler mi? Allah şöyle buyurur. İnsanları sarhoş gibi görürsün. Halbuki onlar sarhoş değillerdir ayeti kerimede. Şöyle ki Allah'ın öyle bir grubu vardır ki yerine getirdikleri amellerle akılları perdelenmiştir. İşte bu zümre. Yerine getirdikleri amellerle akılları perdelenmiştir. Allah yerine getirilmeleri için amelleri kitabında ve peygamberinin dilinde kendilerini yükümlü tutmuş ve onlara farz kılmıştır. Onlar kendisiyle baş başa kalan ve emrinde ona itaat edip farkında olmadığı yönden gelecek nurunu, kalbin nuruna kalbini hazırlayan kimse için Allah'ın sırrında ansızın gelen tecellileri olduğunu bilmezler. Böylece Hak habersizce ve kendilerini hayrette düşüren bir işe karşı bilgi ve hazırlığı yok iken ansızın kendilerine gelir o kullara. Bunun üzerine böyle bir insan aklını kaybeder. Hakkın ansızın o kul üzerine tecelli etmesi neticesi aklını kaybeder. Allah kendisine ansızın gelen bu işi görünür olarak bırakır. O da bu işte hayrete düşer ve onunla birlikte devam eder. Yani bu kişi Allah yolunda seyr-i sülûk ederken Allahu Teala ona ansızın bir tecelli ile tecelli etmesi neticesi akılsız bırakır. O hal üzere kalır. O kişi şimdi detayına girecek. Aslında Allah ile hemhaldir orada. Fakat görünüşte bizim aramızda ki biz dışarıdan baktığımız zaman deli diye görürüz onu. Artık o e, hesapsız ameller işleyen, sıradan delinin yaptığı hareketleri yapan bir hal üzeredir. Ama idrakte, kalbi mevzuda o son noktada, ansızın Allah'ın tecelli ettiği noktada Allah'ı zevk etmekte kalmıştır o. Bu kişi şehadet aleminde hayvani ruhuyla kalır. Şehadet aleminde bizlerin içerisinde hayvani ruhuyla kalır. Yani yer içer. Yer içer, zorunlu hayvani hallerinde duyulur yarar ve zararlarını bilme üzerinde yaratılmış, tedbirsizce düşünce ve değerlendirmesi olmaksızın bir hayvan gibi tasarruf eder bu kişi. O hikmet söyler ama söylediği şeye dair bilgisi olmadığı gibi öğüt alıp işlerin senin elinle olmadığını, hikmet sahibinin yönlendirmesiyle tasarruf eden bir kul olduğunu hatırlaman için sana fayda vermeyi amaçlamaz. Şimdi bu Behlül denilen insanlardan bir takım hikmetli sözler sadır olur.
Yani halk arasında deli deriz ama ya nasıl da söz söyledi. Ne hikmetli söz söyledi. Bu hikmetli sözü Allah tarafından söyletilir bu. O, o sözü söylerken başkasına bir nasihat etmek niyeti ve kastı yoktur. O söylettirilir sadece. O sözden ne kendisi hisse alır ne de birine nasihat etmek kastıyla söyler o sözü. O sadece Allah tarafından söylettirilir, konuşturulur böyle kişiler.
Bu, bu muhterem bu aynen şekilde bizim arkadaşlardan birisi vardı.
Böyle insanlardan
Ee, bu yasak dönemlerde altmışlı yetmişli yıllarda Hacı Bayram'ın her
böyle insanlardan
Sorumluluk kalkmıştır.
nerede kaldık? Heh. Tamam. Sorumlu, böyle insanlardan sorumluluk kalkmıştır. Çünkü onların yükümlülüğü anlayabilecekleri ve kabul edebilecekleri akılları yoktur. Bunlar sorumlu değildir. Yani şeriatın, biliyorsunuz din akıllıya hitap eder. Şeriat hükümleri akıllı için geçerlidir. Bunlardan hüküm kalkmış, sorumluluk kalkmıştır. Bunların üzerinde şeriat hükmünü aramana gerek yok. Aranmaz bu insanlardan. Çünkü akıllı değil. Sana baktıklarını görürsün. Halbuki onlar görmezler buyurulur ayette. Diğer ayette affa sarıl. İbn Arabi'nin yorumuyla azını al. Yani Allah'ın onların dili üzerinde icra ettiği hikmet ve öğütlerin azını al. O insanların. Bunlar akıllı deliler. Yani delilerin akıllıları diye isimlendirilen kimselerdir. Onlar bu ifadeleriyle deliliklerinin gıda, açlık ve benzeri herhangi bir doğal nedenle mizaçlarının bozulmasından kaynaklanmadığını kastederler. Deliliklerinin nedeni kalplerine gelen ilahi tecelli ve hakkın ansızın gelen çarpmasıdır. İşte hak ansızın gelen çarptığında, tecelli ettiğinde bu ilahi tecelliyle bunlar deli olur, akılları alınır. Söz konusu çarpma kendilerine gelir ve akıllarını götürür. Şu halde onların akılları Allah katında hapsedilmiş. Onların akılları Allah katında hapsedilmiş. Onu müşahede etmekle nimetlenmiştir. Dedik ya, onlar Allah'ın o tecelli ettiği, ansızın tecelli ettiği anda Allah'ı ne cihetten idrak etmekteyseler o anda. Müşahedeleri neyse o müşahedede kaldılar. Onlar artık orada sabitlendi kaldı. İbreleri orada sabitlendi. Onlar hep o müşahededeler. Görünüşte bedenen deli olarak aramızda yaşamaktalar ama o son noktada Allah'ın ansızın tecelli ettiği anda neyi müşahede ettiyse Allah'tan o müşahedeyi zevk halinde kalır diyor. O kişinin makamı olur. Onun mertebesine çekilmiş, onun güzelliğinde dolaşmaktadır. Rabbinin, Hakk'ın mertebesinde. Onlar akılları olmaksızın akıl sahipleridir.
Dışta ise deli diye bilinirler. Başka bir anlatımla akıllarını kullanmaktan perdelenen kimselerdir. Bu nedenle delilerin akıllıları diye isimlendirilmişlerdir. Ebu Suud Eşşibil el-Bağdadi'ye ki o devrinin akıllısıydı sorulmuş. Ebu Suud Eşşibli meşhur büyük alimlerdendir. Ona sorulmuş. Allah ehlinden delilerin akıllıları hakkında ne dersin? Şöyle yanıt vermiştir. Onlar hoş kimselerdir. Akıllılar ise onlardan daha hoştur. Evet, o deliler, Allah ehlinin delileri hoş kimselerdir ama akıllılar ondan daha hoştur. Mertebesi daha yüksektir. Kendisine sorulmuş. Hakkın delilerini başkalarından nasıl ayırt edeceğiz? Başka deliyle hak delisini nasıl ayırt edeceğiz? Cevap vermiş. Hakkın delilerinde kudretin eserleri ortaya çıkar. Kudretin eserleri ortaya çıkar. Akıllılar ise müşahadeleri ile hakkı görürler. Bağdadi'nin bu sözü güvenilir, hafızası sağlam, aktardığı şeyi bilen, F harfini V harfinin yerine koymayan, dikkati bu yerinde olan bir insan olan arkadaşı Ebu Bedr et Temaşuki, Temaşuki bana bildirmiştir bu ifadeyi. Ebu Suud bin Eşşibil el-Bağdadi şöyle demiş. Onların müşahede ettiğini müşahede edip aklını yitirmeyen kimse onlardan daha güzel ve daha iyidir. Yani onun aklını yitirdiğinde Allah'ın ansızın tecelli edip de aklını yitirdiği andaki müşahedesini de müşahede edip ama aklını yitirmeyen, gene bu alemde kalıp insan olarak aklı yerinde olarak kalan insan ondan daha iyidir. Çünkü böyle bir insan peygamberlere verilmiş güce, güce yakın bir güce yerleştirilmiş ve bu güç kendisine verilmiştir. Gerçi peygamberler de ansızın gelen tecelli vakitlerinde başkalaşabilir. Kendisine vahiy geldiğinde Hazreti Peygamber'in korkudan titrediği bize bildirilmiştir. Vahiy geldiğinde. Her yanı ürpertiden titrerken Hatice'ye gelir ve şöyle derdi. Beni örtünüz, beni örtünüz. O vahiyin gelmesiyle bir hale bürünürdü diyor Peygamber Efendimiz. Bu durum meleğin kendisine görünmesinden kaynaklanıyordu Cebrail Aleyhisselam. Peki ya El Melik tecelli ederse, Cebrail gözükünce bu hal oluyorsa peygamberde dahi Melik, El Melik tecelli ettiğinde ne olmaz ki? İşte o delilere, o behlüllere El Melik tecelli edince akılları gidiyor. Allah şöyle buyurur. Rabbi dağa tecelli ettiğinde onu paramparça etmiş, Musa bayılıp düşmüştür. Biliyorsunuz Hazreti Musa Rabbini görmek için duada, niyazda bulundu. Sen beni göremezsin dedi ya Allahu Teala. Ondan sonra dağa bak dedi. Dağa tecelli edince dağ paramparça oldu. Dağın paramparça olma halini görmekten bayıldı Musa Aleyhisselam.
Hazreti Peygamber'e vahiy gelip Cebrail onu kalbine indirdiğinde duyularından çekip alınır ve örtünürdü. Vahiy geldiğinde. Cebrail ayrılıncaya kadar deve gibi köpürürdü. Resulullah Efendimizin öyle bir hali olduğunu beyan ediyor. Böylece gelen vahyi algılar, onu yanında bulunanlara aktarır ve duyanlara tebliğ ederdi. Hazreti Peygamber'in Rabbinin kalbine olan tecellilerinden kaynaklanan vecdleri, Rabbinden başkasının bulunmadığı bir vakitte meleğin ve varidin inişinden daha güçlüydü. Fakat o bu sarsıntıyı bekleyen ve buna hazırlanmış biriydi. Bununla birlikte Hazreti Peygamber kendisinden geçerdi. Hazreti Peygamber ya da başka bir peygamber risalet görevini ulaştırması ve ümmeti yönetmesi kendisinden istenmiş bir peygamber olmasaydı hiç kuşkusuz Allah müşahede ettikleri şeyin büyüklüğü nedeniyle peygamberlerin akıllarını giderirdi. Öyle bir büyük müşahedeyle şahit oldular ki eğer peygamber olmasaydılar, başkalarına ulaştırmaları görevi olmasaydı işte o anda onların akılları giderdi diyor. Ama Allahu Teala onlara o hasleti verdi. O bildirdiği vahyi daha sonra ümmetine bildirecek, tebliğ edecek. Böylece güçlü ve metin Allah onlara haktan gelen şeyleri kabul ederek onu insanlara ulaştırıp öğretmelerini sağlayan bir güç vermiştir.